PiQuantum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir önceki videodaki ekiple beraber No Shift Challenge yapacağız ve Shift'siz Bedwars kazanmaya çalışacağız. Bundan önce bir kayıt daha aldık ama e, kayıt çöp oldu biraz.
Tamam.
Benim kulaklık çıktı, e, kablosu çıktı, ses kaydı falan biraz şey oldu. Hadi videoya geçelim.
Avenger Ota.
Beyin texture pack yükledim. Daha güzel göründü gözüme. Bir tek şu crafting table'lar dışında. Onun dışında her şey mükemmel.
Senin
Shift'e basıyorum şu an, hatta göstereyim, shift yok. Herkes de böyle. Bakın eğil, shift yani. None. Yok. E S C yapıp bunu kaldırdık. Bütün ekip olarak. A. Arda.
Aqua? Aqua?
Arda.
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 Ayarlardan sürekli eğilmeyi açtım. Bence oldu.
Yo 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 yo.
Arda.
Yo, kapı onu, kapı onu.
Aa, mantıklı lan, mantıklı.
Shift yok, shift yok.
Buraya mod ayarları sürekli
Eğilmek yok, eğilmek yok, tamam. Eğilmek yok lan, ne yapıyorsunuz?
Şey gitme.
sürekli eğilme.
Eğilmek yok, eğil eğilmek yok. No no.
Aqua?
Yapma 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 yine.
Aqua?
Yo yo.
Bakın.
E, aga onu açmayın.
Oğlum neden ya?
<laughs> F B I open the door, tık tık tık, sonra adamlar geliyor.
Aga challenge'ın yani affedersiniz de yani hani
Ay fena lan.
Ama sürekli eğil açık. Ben yine kork.
Aga sana bu tarafa gitti.
eğil kapayın. Aha yapıyorum yapıyorum.
Belki, belki,
Oğlum
Yaptım
belki,
eğil kapalı zaten.
ya. Yapamadım.
belki, belki izle.
Birazcık yaptım, azıcık yaptım. Bu arada az önceki videoyu da az önceki derken bir önceki videoyu seyretmediyseniz şu an i butonundan seyredebilirsiniz.
Oğlum ya çok yukarıdan yap.
O da eğlenceli bir videoydu yine bu ekiple. Onda da bütün base'i camla kapladık. Ee, Aqua Unicorn abi, Arda abi ne yapıyorsun? Biz o kadar yükseklikten atlayınca ölmeyecek miyiz? Yol yapıyordum.
Şey, telif yiyor.
A- Aga kırmızı bize geliyor.
Hayır, düştüm. <laughs>
Çoğunu yaptım, çoğunu yaptım, çoğunu yaptım.
Aga biz yolu başkası yaptırsak ya.
Aferin aferin. Kırmızı geliyor mesela şu an.
O
Kırmızı yaptı.
Bedi açık tutalım.
brain.
Bedi açık tutalım. Adamlar gelsin P V şey desin.
Aga şey yaptı,
Beslesin.
Yolumuz açık bu arada.
kırmızı yaptı bize yolu. Ortaya yol kırmızılar yaptı da.
Bu.
Oğlum shift yok, unuttum, shift'e basıyordum düşeceğim diye.
Alsınlar.
Ha ama bunları T N T lazım.
Bence hadi
Aha yeşiller bunları dalıyor. Tamam ben kaostan faydalanırım aga. Oo yeşilleri dört kişi araya aldılar.
kaos. Bakalım.
Aga bunlar beni araya aldı. Bit dit dit bit bit bip bip yani bip.
Belki güzel şeyler olmuyor.
Kırmızılar kanka, kırmızılar renklerini andırıyorlar.
Bak bunları T N T alsam, bomba alsam, az blok alsam. Selam kırmızılı.
Ben orayı bilerek yaptım orayı.
Selam. Kırmızılar bu arada keskinlik geliştirmiş. Adam alıyordu tahta kılıçla beni.
Oo evet. Şu an beni beni tahta kılıçla aldı adam.
Profesyonel yol yapıcı diyebilirsiniz. Elmas
Hadi ya.
Ama nereye yol yap?
elmas. Aga ben yapana kadar yeşiller yaptı ya. Öf. Sen yapmadın. Aqua abimiz yaptı.
Tamam. A oha abi kırmızılar obsidyen olmuş.
Yo ben yo.
Opsi olmuşlar. Ya bize...
Bak yine bak yine bak.
Aga beni mi gördüler?
Oğlum görünmez mi geldi bu?
Aga siz ne zaman geldiniz ya?
Bir şey de yok aga. Hepsi kırıyorlar.
Neyse tamam. Bilmem kaçıncı partla.
Gene aynı map ya.
Evet tamam tamam bu map fena değil ama güzel kaplamamız lazım. Direkt ortaya gidelim.
Olarak
Bak direkt ortaya gittiğimiz gibi şey alıp yapalım. Opsiyon. Korno abi sen ne yaptın?
Oğlum ne yaptın?
Ee, yere nasıl ineceğiz?
elimizdeki, elimizdeki tek suyla hallederiz bunu.
Oğlum bak şuradaki şey var ya, bunu atlayacağız işte.
Oğlum yere ineceğiz. Yukarı nasıl?
Bilmiyoruz. Ana
Tamam tamam.
Orası hala bakımda.
Hop.
ben düz yol yapamıyorum ya shift'siz.
Hayır. Aynen ben de ya düştüm ben de.
Ben de
Abi.
Kılıcımızda şey var ama kılıcımızla kendimizi savunabiliyoruz ya. Şöyle. Bak böyle böyle gidebiliriz.
Geliyorum buradan buraya. Buradan şöyle. Bunu yapamayacağız mı ya?
yapamıyorum.
Ha evet.
Şimdi
Tamam dur.
Bu sarılıya yardıma gelebilecek delikanlı var mı?
Ne dolaba çevirdiniz oğlum bu ne?
Aga be pingi var.
Aga altı zümrüt ele geçirdim.
O dokuz tane dokuz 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 tane zümrüt, dokuz tane zümrüt, dur dur.
O zümrüt alın. Kaç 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 kaç.
Sarılı geliyor.
Sarı boş ver, kaç sen kaç kaç kaç.
Koş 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 koş.
Oğlum sarılı.
Aşağı at, öleceksen
Aa,
Oysa herkes öldürür sevdiğini. Kulak verin bu dediklerime. Kimi bir bakışıyla yapar bunu, kimi dalkavukça sözlerle. Korkaklar öpücük ile öldürür, yürekliler kılıç darbe.
alacağım.
kesin öleceksin, aşağı at.
Öldüm ya.
Gitti adamlar oldu.
Kestim.
Opsi.
Adamı kestim, adamı kestim. On
Harbi.
Geldi mi?
bir zümrüt var, on bir zümrüt var.
Tamam tamam gel gel getir getir.
Zümrüt var.
Tamam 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 çabuk çabuk çabuk.
Lan Berk koş.
Alperen.
Emrah koş.
<laughs> Emrah koş. Emrah koş. Ananı s**.
Arabada çiziyorlar.
Önümü göremiyorum Berkay.
Tamam.
Aa düştüm.
Nasıl ya? Zümrütler gitti mi?
<laughs> Şaka lan şaka gül diye.
Şaha lan şaha güldü ya.
Aa, reportlayayım bunu aga.
Diyorum niye ölüyorum?
Aga şey opsi artı mimar. Arkadaşlar sizden çok özür diliyorum. Yolun yarısını patlatmak zorundayım.
Çok iyi patlattın lan Alperen.
Yok yok ben hallederim. Çok patlatmamış. <laughs>
Ben patlattım oğlum adamı. Adamı düşürdüm.
Düştüm ya.
Tek.
Ben aga Unicorn'un
Bu arada
Aga bu sarılı hile mi?
yollarını
Sarılının tek canı kaldı.
Kanka o adam benden ten yiyordu daha demin.
aga diğer diğerini iş ben atayım mı Alper? Abi shift'i gene unuttum, aşağı düştüm. Önemi arkadaşlar.
Tamam.
Allahu Ekber, ne oluyor lan?
Size saygısızlık.
Adam geldi.
Öğren.
Ih, tamam can kalmadı.
Ha.
Dur gapple gapple. Lazım ha.
Arkadaşlar Allah
Berkay sen oradan kurtuldun mu lan oha?
Ben kurtuldum kanka.
Ya, kule yapıcı attım da düştüm ya.
Koyayım bak.
Sarı geliyor bu arada mister Yasin büyük ihtimal. Aynen mister Yasin.
Bak,
Oğlum bende çok fena ping var. Atlıyorum. Boost yiyorum.
Sarılı geliyor ve bayağı da vuruyor yani hani.
Oh, evet o.
Kanka yolu bu
o.
Bayağı iyi vuruyor.
kadar genişletmese miydin? Hani ters mouse challenge yapmıyoruz falan. Onu da yapabiliriz ha.
Olsun. Onu yapmayalım kanka. O, onu da yapmayalım.
<laughs> Eğer bunu yapmamızı isterseniz <laughs> aşağıya yazın.
Gelsin Y B C'ye.
Yazar adam ol.
Aa, adamı şey yapmışlar la, kulelemişler. Tahtayla base'in içine şey yapmışlar. Adam base'in içine pusmuş. Yeşilli. Sarı geldi.
Hangi adam geldi?
Hallettim. Hallettim hallettim.
Hangisi geldi?
Ben onları boyamaya gidiyorum.
Durum ortalıkta sadece.
Yeşiller G G oldu beyler.
Oğlum bu ne?
Helal. Bizim ortaya giden yolun ortasına bir tane kule yapıcı koydum.
Ulan sarı gelmiş bizim elmastan.
Bir de niye kanka?
Bu Halil iki lan.
Adamlar sur yapıyor.
Evet.
Kulelerden.
Kır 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 kır.
Kulelerden base yapmak. Hey.
Elmas set.
Kimden çalmışlar video fikri?
Tamam.
Kırıyorum beyler, dayanın.
Tamam. Kır kır.
Ya kır artık.
Kırdım.
Helal helal.
Öldüm.
Ben kestim bir. Aa, kesemedim, dört canı kaldı.
Adam nerede? Hepinize fake attı adam. Adam base'indeydi arkadaşlar.
O ne lan? Aa, tamam, G G.
Ol.
Shift açıyorum ben şu an. Zaten şey bitti. Video bitti. Gelin.
Yeni D N A. Yeni D N A.
Bir dakika kanka. Oyuncu isimlerini kapatacağım bir dakika.
Aga adam geliyor.
Ha.
Aga adam geliyor.
Bu adam keser. <laughs> Hadi çabuk çek, çabuk çek.
Hadi.
Hadi çabuk hadi çabuk.
Hadi çabuk hadi.
<laughs> Çabuk.
Berke shift'i bırak. Shift'i bırak.
Eğilme, eğilme.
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 Geldi adam.
Tamam Berke yuk- önüne doğru bak. Öne doğru bak. Kafanı eğme. Kafanı eğme. <laughs> Tamam. <laughs>
Tamam mı?
Hadi.
Tamam.
Dur dur kıpırdamayın. Ben de alayım. Şuraya koyayım mı? Dur.
<laughs> Alper şu an çok kırasım var biliyor musun?
Evet. Shift'e bas ki Berke. Shift'e
Shift'e mi basıyorum?
Bana bakın, bana bakın bir, bana bakın. Bir şimdi benim baktığım yere doğru baksanıza. Ben de alayım. Tamam, ben aldım.
Ateş topu geçti önünüzden.
Tamam.
Aga senin elini
<laughs>
<laughs> Adam ateş topu atıyor.
ayağını.
<laughs> Bora şehit oldu beyler. Bora şehit oldu. Alperen şehit oldu.
Abi bir blokta kaldım. Bir blokta kaldım.
Yok Berke. Oha.
<laughs> Şehit oldum. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Ben Berke'yi
Ee, video biraz şey oldu, kısa oldu galiba. Bilmiyorum. Şu an biraz uzun gibi.
Şey.
Neyse, bundan sonra bu ekiple daha çok video gelmesini istiyorsanız ve aklınızda daha çok challenge fikirleri falan varsa bunu e, yorumlarda belirtebilirsiniz. Biz de onları çekeriz. Bir dahaki videolar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.